Müvekkil şirketin ekmek temin ettiği bir yemek şirketi var. Yemek şirketine bırakılan ekmekleri gece vakti birisi gelip çalıyor. Daha sonrasında birkaç gün bekletip küflendirip tekrar gelip aynı yere tekrar koyuyor. Bu kişinin de rakip bir firmanın yetkilisi olduğunu tespit ettik. Eskişehir Cumhuriyet Başsavcılığı nezdinde kişiler hakkında suç duyurusunda bulunduk. Bizim tespit edebildiğimiz şu an için bir kişi var ama bunun daha fazla olduğu kanaatindeyiz. Çünkü müvekkil firmaya karşı birçok son zamanlarda bu şekilde eylemler gerçekleştirilmeye başlandı. Dolayısıyla savcılığa ilettik. Kendilerini araştırıp tespit etmesini talep ediyoruz. Halk sağlığını, kamu sağlığını tamamen tehlikeye atan bu eylemleri nedeniyle de kendilerinin tutuklu yargılanmasını talep ettik. Akabinde kendileri hakkında gece vakti nitelikli hırsızlık, kamu sağlığını tehlikeye atarak zehirli maddelerle halkı zehirleme, marka hakkımıza zarar verme, haksız rekabet, iftira suçlarından dolayı ve birçok suçtan dolayı da şikayetçi olduk. Geçtiğimiz günlerde de kamuoyunda meydana gelen bir müvekkil şirketin adının örtülü olarak geçmiş olduğu bir poşet çıkma eylemi söz konusu olmuştu. Bu olayın da bu kişilerle bağlantılı olduğu kanaatindeyiz. Dolayısıyla şahsın HTS kayıtlarının ve iletişimde olduğu kişilerin de araştırılmasını talep ettik biz. Resmen bir itibar suikastı gerçekleştirilmekte müvekkile karşı. Bu olay 71 Evler Mahallesi'nde bir toptancı sitesinde yemek şirketine karşı yapılmış bir eylem. Yemek şirketi birçok yere ekmek ve yemek dağıtıyor. Birçok tarihte gerçekleştirmiş ama kamera kayıtlarıyla tespit edildiği üzere 24.11.2025, 15.12.2025 tarihlerinde gerçekleştirildiği bilgisi bize ulaştırıldı.